Düzenli çizgiler atın. Karışık gitmeyin. Dikkat edin buraya. Aralara çizgi atarken dikkat edin. Sonlara doğru daraltın. Ufak çizgiler atın altlara. Evet. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Gölgelendirme verin. Evet. Gayet güzel gittik. Hafif belirginleştirmek istiyorsanız belirginleştirin. İster uzun ister kısa çizgiler atarak belirginleştirin. Evet. Çok kolay ve çok basit bir çalışma oldu. Şuraya uzatabilirsiniz. Burayı koyulaştırdığınızda da kaşınız tamam. Çok basit bir kaş çizimi. Kesinlikle korkmayın. Evet. Silgi yardımıyla isterseniz şöyle hafif etrafını temizleyin. Evet çocuklar, kaşımız hakikaten çok güzel oldu. Bir tane daha yapayım. Daha ince. Evet. Eğer boyunu kısa yapmak istiyorsanız çizgilerinizi bu şekilde yana doğru atmaya başlayın. Ama boyunu uzun yapmak istiyorsanız çizgilerinizi şu şekilde yukarıya doğru atın. Sonra aşağı doğru gitmeye başlayın.
Ben yavaş yavaş kaşı, kısa bir kaş ve ince bir kaş yapacağım. O yüzden artık çizgilerimi aşağı doğru yapmaya başladım. Sizler de aynı şekilde yaparsanız istediğiniz sonuca varırsınız çocuklar. Evet. Sihirli parmaklarınızı kullanabilirsiniz gölgelendirmek için. Kulak temizleme çöpünü de kullanabilirsiniz. Hafif gölgeler verin. Evet. O çok muhteşem oldu. <laughs> Kesinlikle güzel bir kaş oldu. Ben bayıldım. Buraları kesinlikle şöyle gitmeyin. Bu şekilde dik gidin. Sonra yavaş yavaş şu şekilde gitmeye başlayın. Peki yoğun istiyorsanız yoğunlaştırın. Kaş çizmek kolay çocuklar. Yeter ki evet, bitti kaşımız. Peki senin favori kaşın hangisi? Bir mi? İki mi? Yoksa hiçbiri mi? <laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.